Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben Esenler Belediyesi Gençlik Bilgi ve Hikmet Evlerinden İnkılap Tarihi Öğretmeni Elif Demirel. Bugün ikinci üniteden Mondros Ateşkes Antlaşması ve sonrasındaki olayları göreceğiz. Haydi bakalım başlıyoruz. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girmiş miydi? Evet. Hangi blokta? İtilaf değil. Nerede? İttifak blokunda girmişti. İşte Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda sevgili arkadaşlar İtilaflar kazandı. Yani Osmanlı'nın bulunduğu taraf kaybetti. Peki savaştan en karlı çıkan devlet hangisi oldu? Tabii ki de İngiltere oldu. Başka savaşın seyrini değiştiren Amerika Birleşik Devletleri oldu. Çünkü itilafların kazanmasına sebep oldu. Başka imparatorluklar, Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imparatorluklar parçalandı ve milli devletler kuruldu. İşte bakın haritadan da gösterelim. Rusya nerede? Çarlık Rusya artık yok. SSCB oldu. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. Başka Avusturya Macaristan İmparatorluğu yok. Avusturya Macaristan olarak devletler haline dönecek. Alman İmparatorluğu yok. Almanya olacak. Osmanlı Devleti yok ve Türkiye olarak olacak. Başka neler var? Arkadaşlar Polonya, Letonya, Estonya, Litvanya gibi milli devletler, Yugoslavya gibi devletler de kuruldu. Başka birazdan göreceğiz. Wilson ilkelerinde sömürgecilik yok demişlerdi. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda sömürgecilik yok ama ismi değişiyor. Adamlar yine sömürgecilikten vazgeçmiyorlar. İsmi Manda ve Himaye oluyor diyoruz. Evet, gelelim Osmanlı Devleti'ne. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettik mi? Elbette. Peki biz neden Birinci Dünya Savaşı'ndan çıktık? Arkadaşlar ABD savaşa girdi. Kimin tarafında? İtilaflar tarafında. Başka Almanya yenildi çocuklar. Bir de bu arada Amerikan Başkanı Wilson İlkeleri adı altında bir bildirge yayınladı ve dedi ki Wilson ilkelerine gizli anlaşmalar yapılmayacak. Bakın Birinci Dünya Savaşı'ndan önce İngiltere, Fransa, Rusya, hatta Almanya, Avusturya kendi aralarında İtalya gizli anlaşmalar vardı. Ne dedi? Gizli anlaşmalar yapılmayacak. Yenen devletler yenilenlerden savaş tazminatı ve toprak almayacak. İşte asıl bu maddeden dolayı Osmanlı Devleti ne yapacak? Savaştan çekilecek. Çünkü ben kaybettim savaşı. Kaybedersen ne olur? Ya savaş tazminatı ödersin ya da toprak verirsin. Ama bu madde ne diyor? Savaş tazminatı ve toprak yok. O halde ne yapacak devletler? Savaştan birer birer çekilmeye başlayacak. Bir de Wilson ilkelerinde dedi ki Milletler Cemiyeti kurulsun. Diğer ismiyle Cemiyeti Akvam. Bu ikinci ismini de bilin sevgili öğrenciler.
Yani dünyada bir barışı koruyalım, bütün milletler bir araya gelelim dedi. Bir de her ulusun çoğunlukta olduğu, bak Türkler de var burada, olduğu bölgede orada egemenlik kuracaklar, hak sahibi olacaklar, devlet kuracaklar diye bir madde verdi. Şimdi bu madde hem iyi hem kötü göreceğiz. Niye iyi? Şimdi Türklerin çoğunlukta olduğu yerde ne yapacağız? Kendimize ait bir devletimiz olacak. Onda bir sıkıntı yok ama bizim kendi içimizde, topraklarımız içinde Rumlar ve Ermeniler de var. Bu sefer ne yapacaklar biliyor musun? Onlar da biz çoğunluktayız diye bu sefer isyanlara başlayacaklar ve Türkleri öldürmeye başlayacaklar. Bu maddeye dikkat. Peki savaşta ne dedik? Amerika savaşa girdi. Almanya yenildi mi? Evet. Bulgaristan'da savaştan çekilince Osmanlı ile Almanya devleti arasında kara bağlantısı son buldu. Ve Osmanlı'da artık savaşacak gücü yok. Ve Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'ndan çekiliyor. Arkadaşlar devletler savaştan çekildiği anda önce bir ateşkes antlaşması imzalanır. Daha sonra barış antlaşması imzalanır. Hep bu böyledir. Şimdi Osmanlı Devleti de 1. Dünya Savaşı'ndan çekildiğinde Mondros Ateşkes Antlaşması imzaladı. 30 Ekim 1918 Bahriye Nazırı Osmanlı Devleti adına Rauf Bey ve İtilaflar adına da İngiliz Amiral Cartrop tarafından Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda anlaşma imzalandı. Bakalım anlaşma maddelerimiz nelermiş? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri. 1. Ordular terhis edilecek. Sevgili öğrenciler, bir ülkenin ordusunun terhis edilmesi ne demek? Yani bütün askerler evlerine dağılsın. Demek ki işgallere karşı çıkacak bir güç istemiyorlar. Haberleşme araçlarına el konun. Neden? Çünkü eğer halk işgale haber alırsa ne yapacak? Ayaklanacak. Bunu engellemeye çalışıyorlar. Çanakkale ve İstanbul Boğazları İtilaf devletlerinin kontrolünde olacak. Hatırlayın, Çanakkale geçilmezdi. İşte Çanakkale ne yapıyoruz? İtilafların eline veriyoruz. Böylelikle hem İstanbul'un işgaline zemin hazırlamış olacaklar, hem Anadolu'yla Rumeli toprakları arasındaki bağlantıyı kesmiş olacaklar. Hem de arkadaşlar buradan Karadeniz'e rahat bir şekilde çıkışlarını sağlayacaklar diyoruz. Peki başka diğer madde. İtilaf devletleri güvenlikleri tehdit eden herhangi bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal eder. Arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'nın en tehlikeli maddelerinden bir tanesidir bu madde. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir mantık? Düşünün, bir yerde sıkıntı oldu ama adam istediği başka bir stratejik noktayı işgal etme hakkına sahip oluyor. Yani bu ne demek biliyor musun? Bütün işgallere hukuki zemin hazırlıyor demek. Peki devam ediyoruz. Doğu Anadolu'daki, yani doğudaki 6 ilde karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri bu bölgeyi işgal edecekler. Arkadaşlar bu da 24. madde. Bu da çok riskli, sıkıntılı bir madde. Bitlis, Erzurum, Sivas, Diyarbakır, Elazığ ve Van'da herhangi bir karışıklık olursa ne yapacak? Burayı işgal edecek. Aslında buradaki amaç ne biliyor musunuz? Burada Ermeni devletini kurabilmek. Yani burada zeminini hazırlıyor diyoruz. Tüm geçitler, demir yolları, limanlar, taşıt ve araçlarının kullanımı İtilaf devletlerine Bırakılacak. Öyle bir devlet düşünün ki eli kolu bağlandı, hiçbir şey kalmadı geriye. İşte Mondros Ateşkes Antlaşması böyle bir şey. Neredeyse bir devleti fiili olarak bitiren bir anlaşma. İki maddeye dikkat çekin. Bunları unutmayın. Bunlar çok önemli. Peki Mondros Ateşkes Antlaşması oldu. Tepkiler var mı? Var tabii ki. Osmanlı yönetimi tamamen teslimiyetçi. İşte olur, hallederiz, problem çıkmaz diye düşünüyor ama bu maddelere baktığı zaman bir teslimiyetçi bir devlet olması çok ciddi sıkıntı. Peki Türk halkı ne durumda ve Mustafa Kemal nasıl? Arkadaşlar Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı zaman İstanbul'a gelmişti ve İtilaf devletlerin donanmalarını gördü İstanbul'da. Ve ne diyor biliyor musun? Geldikleri gibi giderler diyor. Yani Mustafa Kemal ne yapacak? Milli mücadeleyi başlatacak. Peki Türk halkı? Türk halkı da Kuvayi Milliye'yi başlatacak. Bölgesel direnişlere geçecek ve kesinlikle sessiz kalmayacaklar diyoruz. Hemen devam edelim. Paris Barış Konferansı. Arkadaşlar bu arada itilaflar devletleri topluyorlar. Bir konferans düzenliyorlar. Şimdi bu konferansın amacı şu: sınırlar. Yani yenen devletler yenilenlerle bir barış anlaşması yapacak. Bu barış anlaşmalarının neyini belirleyecekler? Maddelerini tespit etmeye çalışıyorlar. Yani sınırlar yeniden belirleyecekler. Osmanlı toprakları tekrar paylaşılacak. Neden? Çünkü Rusya savaştan çekilmişti. Artı bir de şimdi göreceğiz. Sömürgecilik yerine manda ve himaye geliyor çocuklar. Şimdi ne demişti Wilson? Sömürgecilik yok. Ama adamlar böyle bir şeyden vazgeçebilir mi? Vazgeçemez. Diyecekler ki hayır biz sömürmüyoruz. Himaye ediyoruz o devletleri. Yani bizim himayemizi alıyoruz diyecekler. İsmini değiştirecekler. Batı Anadolu, hani hatırlayın İtalya'yı İtilaf devletleri kendi yanına çekmek için bazı ne vermişlerdi? Sömürge alanları vermişlerdi, ona vaat etmişlerdi. İşte Batı Anadolu'da İtalya yerine şimdi Yunanistan'a vermeye karar verdiler. Bir de barış anlaşmalarının şartlarını ne yaptılar? Paris Barış Konferansı'nda belirlediler. Şimdi Osmanlı Devleti bu konferansta paylaşılamadı. Bunu Osmanlı Devleti'nin dışındaki devletlerle barış anlaşmasını yaptılar. Ancak Osmanlı Devleti'nin barış anlaşmasını, barışını daha sonraki zamana bıraktılar. Biraz bekleyecek Osmanlı. İtilaf devletleri arasında yeniden bir paylaşma söz konusu. Bir de şu Batı Anadolu'nun İtalya yerine Yunanistan'a verilmesinden anlıyoruz ki İngiltere Doğu Akdeniz'de hiç de güçlü bir İtalya istemiyor sevgili arkadaşlar. Yani zayıf bir Yunanistan olabilir ama daha da güçlenmiş bir İtalya'yı istemiyor diyoruz. Peki İzmir'i işgal ediyorlar mı? Elbette. Neden işgal ediyorlar? İşte Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesi. Diyorlar ki oradaki Rumlar işte sıkıntı çekiyor. Biz o Rumlara yardım ediyoruz diyorlar. Orada bir karışıklık söz konusu. Bu maddeye dayanarak Yunanlar İngiltere, Fransa ve ABD'nin yardımıyla İzmir'i ne yapıyorlar? İşgal ediyorlar. Peki Osmanlı Devleti ne durumda? Osmanlı Devleti hiç sesini çıkartmıyor. Hatta haber gönderiyor. Aman sakın bir şey yapmayın. Çok tehlikeli bir madde var burada. Eğer karışıklık çıkarsa tamamen işgal ettiklerini şey yaparlar, ilan ederler diyor. Sessiz bir Osmanlı ama halk hiç de sessiz kalmayacak. Reddi İlhak cemiyetleriyle ne yapacaklar? Halk isyan edecekler, ayaklanacaklar, Kuvayi Milliye'yi başlatacaklar, basın yayın yoluyla protesto edecekler, mitingler düzenleyecekler ve bunda rahatsız olan Hasan Tahsin, gazeteci Hasan Tahsin Yunanlara ilk kurşunu atacak ve şehit olacak diyoruz. Hemen devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, Osmanlı Devleti artık ufak ufak işgal edilmeye başlandı mı? Elbette. Artık Mondros Ateşkes Antlaşması gereğince işgal ediliyor. Peki halk ne yapacak? Halk da ne yapacak? Bölgesel kurtuluş çarelerini düşünüyor. Yani bunlar ne yapacak? Memleketin durumunu düzeltmek için cemiyetler kuruyor arkadaşlar. Cemiyetler yararlı cemiyetler ve zararlı olarak ayırıyoruz. Yararlı cemiyetler, zararlı cemiyetler. Arkadaşlar yararlı cemiyetler Trakya Paşaeli Cemiyeti. Bak Trakya'nın kime verilmesini engellemeye çalışıyor? Yunanlara. Milli Kongre Cemiyeti basın ve yayın yoluyla işgallerin haksızlığını dünyaya duyurmaya çalışıyor. Reddi İlhak Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Arkadaşlar bunlar da Yunanlara karşı ne yapıyorlar? İzmir'i ve çevresini korumaya çalışıyorlar. Başka sevgili arkadaşlar Anadolu Kadınları Müdafaa Vatan Cemiyeti var. Burada Anadolu kadınları kadın dayanışması yapıyorlar ve ne yapıyorlar? Ordu için ne yapıyorlar? Yardım topluyorlar. Şarkı Vilayeti, Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bunun ismi Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak da geçer. Bunlar da Doğu Anadolu'nun Ermenilere karşı korunmasında müdafaa ediyorlar ve mücadele ediyorlar diyoruz. Ermenilere karşı ne yapıyorlar? Burada arkadaşlar bölgesel bir direnişi başlatıyorlar. Trabzon Muhafaza Hukuk, Pontus Rum Devleti'ne karşı ne yapıyorlar? Rumlara karşı buradaki Türkleri korumaya çalışıyorlar. Şimdi Kilikyalıları sona bıraktım. Kilikyalıları genelde öğrenciler karıştırıyor. İşte bu azınlıkların kurduğu cemiyetlerle sakın karıştırmayın. Kilikyalılar yine bizim Türklerin kurduğu yararlı cemiyet arkadaşlar. Ne taraf burası? Adana ve çevresi Çukurova'da kuruluyor. Fransız ve Ermenilere karşı ne yapıyorlar? Burada o bölgeyi korumaya çalışıyorlar diyoruz. Zararlı cemiyetlere gelince arkadaşlar zararları ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi bir azınlıkların kurduğu zararlar var. Bir de bizim Türklerin kurduğu zararlar var. Evet, bizim Türkler de ne yapmışlar? Bu Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra herhangi bir şey yapamayacaklarını, mücadele edemeyeceklerini düşünüp ne yapıyorlar? Cemiyet kuruyorlar. Ne mesela? Diyor ki İslam Teali Cemiyeti, Kürt Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Diyor ki İngilizlere sığınalım, onlar bizi himaye etsin, biz böyle kurtulalım. Yani böyle düşünenler var.
Wilson ilkeleri var. Wilson'a güvenip de işte Amerikan mandasına girmek isteyenler var. Hürriyet ve İtilaf, sulh-ü selameti Osmanlı. Diyor ki Osmanlı padişah bizi kurtarır, korkmayın, bir şey yapmayalım diye düşünenler var. Bunlar zararlı cemiyetler, haberiniz olsun. Neden? Çünkü kurtuluşun olabileceğine inanmıyorlar bunlar. Milli mücadeleye destek vermiyorlar. Vermedikleri için de zararlı cemiyet sayılıyorlar. Gelelim bu azınlıkların kurduğu zararlara. Mavri Mira, Etnik Eterya, Pontus Rum, bunlar Rumların kurdukları. Bunlar burada ne yapıyorlar? Buralarda faaliyette bulunuyorlar. Taşnak ve Hınçak Ermenilerin kurmuş olduğu cemiyet. Alyans İsrail'de İsraillerin kurmuş olduğu cemiyet, Filistin ve çevresini almaya çalışıyorlar diyoruz. Evet, gelelim örnek sorulara sevgili arkadaşlar. Şimdi her ikisi de Milli Eğitim'den olan sorular. Bir tanesi MEB kazanım, diğeri ise LGS 2018'de çıkmış soru. Şimdi birincisinden başlayalım. Diyor ki buna göre Yunanların İzmir'e Rum göçmenleri taşıma amacı aşağıdakilerden hangisidir? Wilson ilkelerine göre Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelere kesin egemenlik hakkı tanınacak, Türk olmayan milletlere de kendi kendini yönetme hakkı verilecekti. Ancak İngilizlerden destek alan Yunan askerleri 15 Mayıs 1919'da İzmir'e çıkartma yaptılar ve İzmir'i işgal ettiler. İşgalden sonra Yunanistan'dan gelen gemilerle Rum göçmenleri taşıdılar. Bak buraya dikkat edin arkadaşlar. Yani orada çoğunluk kimler diye göstermeye çalışıyorlar? Rumlar. Neydi Wilson ne demişti? Çoğunluk kimse o çoğunluğa ait olacak orası. Adamlar ne yapıyor? Hem işgal etmiş hem de Rumları getirip yerleştiriyor. Bak biz daha çoğunlukta demek için. O zaman buna göre diyor hangisine ulaşılabilir? A. Savaş tazminatı almak geç, ekonomiyi canlandırmak geç, halkın güvenliğini sağlamak değil. İzmir'de çoğunluğu sağlamak işte budur. Yani Rumlar çoğunlukta. O halde İzmir'de bir Rum devleti olsun, Rumlara ait olsun demek için diyoruz. Gelelim diğer soruya. Buna göre diyor hangisine ulaşılabilir? Şimdi ulaşılabilirleri bulacağız. 3 tane de şeyimiz var, maddemiz var. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Antep, Maraş, Urfa'yı işgal eden İngilizler bir süre sonra aralarında yaptıkları paylaşım anlaşması gereği bu şehirleri Fransızlara bıraktılar. Bak, anladık mı? İngilizler Fransızlara bırakıyorlar. Fransızlar böyle bölgeye girdikleri andan itibaren Ermenilerle birlikte Türklere karşı baskı ve şiddet uygulamaya başladılar. Türkler de onların bu saldırıları karşısında Kuvayi Milliye birlikleri kurarak savunmaya geçtiler. Parçayı anladık, paragrafı anladık. Buna göre 1. Osmanlı egemenliğinde bulunan Ermeniler işgalci düşmanlarla işbirliği yapmış mı? Arkadaşlar bakın, Fransızlarla Ermeniler işbirliği yapmış. O halde birinci şıkka, birinci maddeye ulaşılabilir mi? Elbette. 2. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'daki işgal bölgeleri İtilaf devletleri arasında el değiştirmiş mi? Şimdi bak ne dedi? Antep, Urfa, Antep, Maraş ve Urfa'yı İngilizler almış mıydı? Evet. Sonraki paylaşımda kime verdi? Fransızlara. O zaman 2'ye de ulaşabilir miyim? Elbette. 3'e gelelim. Diyor ki düşmanların baskı ve şiddet politikalarına karşı Türk halkı direniş göstermiştir. Bak şimdi bakalım Türkler ne yapmış? Türkler de onların bu saldırıları karşısında Kuvayi Milliye birlikleri kurarak savunmaya geçmişler. Bölgesel de olsa ne yapmışlar? Savunmaya geçtiler diyoruz. O halde 3 tane maddeye birden ulaşırım. Şimdi sevgili arkadaşlar, yararlı cemiyetler dedik ya, bu cemiyetler Sivas Kongresi'nde, Sivas Kongresi yapılacak. Arkadaşlar Sivas Kongresi'nde tüm cemiyetler tek çatı altında birleşecek, tek yumruk olacak, haberiniz olsun. Şimdi biz burada bitireceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki konuda milli mücadeleyle başlıyoruz. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması ve sonraki olaylarla devam edeceğiz. Tekrar teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum sevgili öğrenciler.